Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere trigonometri karma test hazırladım. Onu çözeceğim. Öncelikle trigonometrinin yıllara göre Ö S Y M'de çıktığı soru dağılımını şöyle paylaşmak istedim. Ee, burada çok çok önemli sayıda bence soru sorulmuş, dikkat edilmesi gereken bir ders olduğunu gözlemliyoruz. Evet, böyle diyerek başlayalım. Bakalım ilk sorumuz bir dik üçgen üzerinde tanjantı verilen bir üçgenin sin alfa ve kos alfasını arayacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tanjant alfa bize bir bölü iki olarak verilmişse alfanın karşı dik kenarına k, komşu dik kenarına iki k yazarız. Şimdi benim dik üçgenim eğer dik kenarlar arasında bire iki oran varsa küçük olanın kök beş katı hipotenüse eşit oluyordu. Öyleyse k kök beş beştir. Her tarafı kök beşe bölersek k beş kök beş bölü kök beş gelir ve kök beş ile genişletirsek de arkadaşlar beş kök beş bölü beş buluruz. Yani k kök beştir. Öyleyse k yerine kök beş, iki k yerine iki kök beş yazdık. Şimdi sinüs alfa dediği şey karşı dik kenar bölü hipotenüs olduğu için kök beş bölü beş olacak. Kos alfa dediği şey de komşu dik kenar bölü hipotenüs olduğu için arkadaşlar iki kök beş bölü beş olacak. Toplarsak sonucumuz üç kök beş bölü beş olmalıdır diyoruz. Devam. Şimdi bakın sinüs altmış, sin kırk beş değerlerini artık bilmemiz gerekiyor. otuz altmış doksan üçgenini çizerek elde etmeyi önceki derslerimizde öğrenmiştik. Kök üç çarpı sinüs altmış yerine ne yazıyorum? altmışın karşısında kök üç var. Öyle tutabilirim aklımda. Hipotenüste iki var. Eksi kök iki çarpı kos, e, sin kırk beş neydi? O bir bölü kök iki. Paydaya indik. Kos altmış, altmışın komşusunda bir var arkadaşlar. Hipotenüste iki artı kök iki çarpı kos kırk beş bir bölü kök iki olmalı. Şimdi işlemin sonucu nedir? Artık kolay işim. Bakın kök ikiler burada da burada da gittiler. Çarpım durumundalar. Kök üç çarpı kök üç üç yapar. Aşağıda iki hala duruyor. Eksi bir. Bu tarafa indik. <clears throat> bir bölü iki artı bir olmalı. Şimdi üç, bir buçuktan bir çıkarırsak sonuç bir bölü iki olur. bir bölü ikiye bir eklersek de üç bölü iki olur. Ters çevirip çarparsak arkadaşlar ikiler birbirini götürecek. Sonucumuz bir bölü üç olmalıdır diyoruz.
Diğer sorumuz <clears throat> klasik soru tipleri aslında arkadaşlar bunlar. Bunları öğrenirsek diğer soruları da yapabiliriz. Ee, testlerimizde bu tarz soruları yaptığımızda bize de motivasyon şeklinde geri dönecektir. Şimdi alfayı biz taşıyoruz. Şuradaki açıya, yani bir dik üçgenin köşesine taşıyoruz aslında. Mantığımız bu. Bu bir dik üçgen. Karşı dik kenarda dört tane var. Birim karelerden oluştuğu için. Komşuda da üç tane. Öyleyse hipotenüste beş olmalı. üç, dört, beşten. Şimdi bize sorulan şey sekant alfa. Sekant ne demekti? bir bölü kosinüs demekti. Yani kos alfayı bul, çarpmaya göre tersini al demek. O zaman kosinüs alfayı arıyoruz. Komşu dik kenar üç, hipotenüs beş. Şimdi buraya bir bölü üç bölü beş yazarsanız ters çevirip çarptığınızda sonuç beş bölü üç olmalıdır diyoruz. Diğer sorumuz. Bir dikdörtgenimiz var. yedi eş e, dikdörtgenlerden oluşuyor. En büyük dikdörtgen yedi tane eş küçük küçük dikdörtgenlerden oluşuyor. Şimdi dikkat edersen burada B C kenarında ve A D kenarında bir eşitlik olması lazım. Bir tarafta üç parça, bir tarafta dört parça var. Öyleyse üç kere dört on iki. on iki birim diyelim bunlara. Hem üçe hem dörde bölünsün diye. Ve sonuç yine tanjant x veya kotanjant y olduğu için oran olacağından arkadaşlar üç K veya dört K dememize gerek yok. Direkt sayı olarak verebiliriz. Burada dörde bölünmüş, o zaman her birine üç yazdım. Bu tarafta üçe bölünmüş, her birine dört yazdım. Şimdi tan x'i bulacağım dik üçgeni şöyle taradım arkadaşlar. Bakın bu dik üçgene bakacağım. Burada karşı dik kenarımda dokuz birim var. E, şunu da yazayım ilk önce. Bu dikdörtgenin uzun kenarı dört, kısa kenarı üçmüş. Değil mi? Şuraya dört, buraya üç yazayım. Şimdi tanjant x'i yazabilirim artık. Tan x, karşı dik kenar dokuz, komşu dik kenar yedi. Kotanjant y'yi alırken ne yapacağım peki? Onu da şuradaki dik üçgenden alacağım arkadaşlar. Bakın. Kotanjant y komşu dik kenar bölü karşı dik kenar olacak. Şimdi bu ikisini çarpıyorum bakın. Biri dokuz bölü yedi, diğeri yedi bölü altı. Şuradan götürdük. dokuz ile altıyı sadeleştirirsek üç bölü iki cevabımız olur. Evet.
Diğer sorumuz bir dik yamuk sorusu arkadaşlar. Dik yamuğun bize alanı verilmiş. Şimdi tabanı bilmiyoruz. O zaman tabanına x yazalım. Alan bulurken ne yapıyorduk? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik yapıyorduk. Bu eşittir otuz üçmüş. Şimdi burada bir sadeleştirme yapalım. Bakın şunlar gitti. üç yazdık. üç ile otuz üçü de sadeleştirebiliriz. Burada on bir kaldı. Yani x artı dört neye eşitmiş? on bire. Öyleyse x'i ne buldum? yedi. Şimdi C noktasından aşağıya bir tane dikme ineceğim. Çünkü alfanın olduğu yerde bir dik üçgen olması gerekiyor. Bu durumda burada da bir <clears throat> dikdörtgen elde ettim arkadaşlar. Bakın altı yazdım. Biz A B uzunluğunu az önce yedi bulmuştuk. Dolayısıyla buraya da üç yazdık. Şimdi bir dik üçgenim var ve dik kenarların biri üç, biri altı. Yani biri diğerinin iki katı. Öyleyse hipotenüs küçük olanın kök beş katı olmalıydı. Şimdi kosinüs alfayı buluyorum arkadaşlar. Komşu üç, hipotenüs üç kök beş. üçleri götürürsek sonuç bir bölü kök beş olmalıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuz. Şimdi soruda e, diklikler verilmiş ve kotanjant alfayı üç bölü iki vermişler arkadaşlar. Şimdi bakın büyük üçgende de üç bölü ikidir kotanjant alfa. Küçük dik üçgende de yani şunda da üç bölü ikidir. Hemen yazalım. Komşu dik kenara üç K yazacağız. Karşıya iki K yazacağız. Şimdi burada neden K kullandım? Çünkü bana sonuç üçgenin alanı olarak soruluyor. Dolayısıyla benim bir sayısal değer bulmam lazım. Şimdi dikten dik inmiş üçgenim, o yüzden ne almam lazım? Öklit. iki K'nın karesi yani yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. iki K'nın karesi dört çarpı üç K'ya eşit. Buradan dört K kare eşittir dört çarpı üç K bulduk. Şimdi gidenler gitsin, bakın K ile bir tane K, K karenin bir tane K'sı, dörtler gitti. Burada K kaldı, bu tarafta da üç var. Şimdi yerine yazıyoruz. Burası üç kere üçten dokuz, burası ise altı çıktı. Üçgenin alanı soruluyor. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani tabanımızda dokuz artı dörtten on üç var. Yüksekliğimiz altı, ikiye böldük. Sonuç otuz dokuz olmalıdır diyoruz. Diğer sorumuz bir O merkezli yarım bir çemberimiz var arkadaşlar. A T doğrusu O merkezli çembere T noktasında teğettir. Teğet olma koşulumuz teğetle merkezi birleştirdiğimiz zaman teğetin olduğu yer doksan derece olur. Şimdi yine kosinüs alfa sorulduğu için arkadaşlar isterseniz yarıçapa uzunluk olarak bir birim diyebilirsiniz. Hiç sorun yok.
Burası o zaman O T de yarıçap olduğu için bir olur. B O da bir olur. Peki bir de şurada bir şey vermişler bize. O C bir ise A B üçmüş. O zaman A B'ye de üç yazdık. Şimdi B A T açısının kosinüsü bana sorulmuş. B A T açısını şöyle tarayalım. Bakın buranın kosinüsü lazım bize. O zaman komşu dik kenara ihtiyacımız var. Onu şu anda bilmiyoruz. O zaman bu bir dik üçgen, Pisagor alabiliriz. Hipotenüste ne var? dört birim var. A T kare artı birin karesi eşittir dördün karesi yazabilirim. Buradan A T kare on altıdan bir çıkardığım zaman on beş birim gelir. Dolayısıyla A T karekök on beş olur. Yerine yazdım. Şimdi kosinüs B A T açısı, yani komşu dik kenar, şu dik üçgende çalışıyorum. Komşu dik kenar kök on beş, hipotenüs ise dört olmalıdır. Doğru cevabım bu. Diğer soru. Şimdi e, bir, yine bir dik üçgen dikten dikinilmiş arkadaşlar. Hipotenüsü bize altı birim verilmiş. B C'ye altı yazıyorum. Şimdi B H'ın alfa cinsinden eşiti bana soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada e, şu Öklit'i kullansak A B'nin karesi B H çarpı altı yazsak bir. A B'nin karesi B H çarpı altı. Bunu Öklit bağıntısından elde ettim. Yani benim B H'ı bulabilmem için kime ihtiyacım var? A B'ye ihtiyacım var. O zaman büyük üçgende arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın büyük üçgende şu an hipotenüsü altı olarak biliyoruz. A B'yi ise bilmiyoruz. Şimdi alfanın A B ile ve altı ile yazabileceğim oranını düşünüyorum. Alfanın e, A B kenarı komşu kenarıdır. Hipotenüsü ise altıdır. O zaman kosinüs alfa yazacağım diyorum. A B bölü altı çıkar. Şimdi A B'yi buradan çekelim bakalım. A B eşittir altı çarpı kosinüs alfa oldu. Şimdi getireceğim bunu burada yerine yazacağım arkadaşlar. altı kosinüs alfa karesi A B'nin karesiydi. B H çarpı altı çıktı. Evet. Kare aldım. otuz altı kos kare alfa eşittir B H çarpı altı oldu arkadaşlar. Sadeleştirme yaparsam B H'ı ne bulurum? E, altı kos kare alfa olarak elde etmiş olurum. Evet.
Diğer sorumuz. Şimdi çeyrek bir çemberimiz var arkadaşlar. Alfa açısı verilmiş. Bizden B C kare çarpı parantez içinde B D artı O B isteniyor. Bu biz bir birim çembermiş arkadaşlar. Yani yarıçapı bir olan çember. O zaman B C kareyi elde etmek için şu üçgende bir kosinüs teoremi almalıyız. B C kare yazdık. Ee, bir kare artı bir kare eksi iki çarpı bir çarpı bir çarpı kosinüs alfa. Şimdi buradan B C kareyi bir düzenleyelim bakalım ne çıkacak. iki eksi iki kosinüs alfa geldi. Bu elimizde bir dursun. Şimdi B D kenarını trigonometrik olarak elde etmeye çalışalım. Şurada bir Z var arkadaşlar bakın. Şuraya alfa yazdık. E, hipotenüsümüzde bir olduğu için arkadaşlar alfanın sinüsü karşı dik kenarıdır. Kosinüsü ise komşu dik kenarıdır. Yani B D uzunluğunu kos alfa elde ettik. O B uzunluğum ise bir zaten. O zaman yazalım bizim elde ettiklerimizi şimdi. iki eksi iki kosinüs alfa bu B C kare. Çarpı diyoruz. B D açacağız parantezi. B D yerine kosinüs alfa yazacağız. Ee, O B yerine de bir yazacağız arkadaşlar. Şimdi bakın. İçeriği iki parantezine aldığım zaman bir eksi kosinüs alfa çarpı burası da bir artı kosinüs alfa geldi. Şimdi elde ettiğim şeydi şurada arkadaşlar iki kare farkı var. Öyleyse bir eksi kos kare alfayı buldum. Peki bu neydi? Sin kare alfaydı. Yanında da ne var? iki. iki çarpı sin kare alfayı elde etmiş oldum. Evet. Diğer sorumuz. <clears throat> Şimdi e, yine bir dik üçgen içinde başka bir dik üçgenimiz var arkadaşlar burada da. B D uzunluğunun alfa türünden eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi B D uzunluğunu ben nasıl elde ederim? Şuraya bir yazalım. B D eşittir B C uzunluğundan D C uzunluğunun farkı ile elde edilir. Öyleyse benim hem B C uzunluğunu hem de D C uzunluğunu trigonometrik türden yazmam lazım. Şimdi bakın B C şurada hipotenüs, büyük üçgenin hipotenüsü, komşu dik kenarında beş var. Öyleyse komşu bölü hipotenüs kullanmalıyım. Ona dikkat edelim. Hemen B D'yi elde edelim bakın. Kosinüs alfayı yazdım. Neymiş? beş bölü B C. Şimdi B C ile kos alfayı yer değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. B C uzunluğu beş bölü kosinüs alfa geldi. bir bölü kos neydi? Sekant. O zaman beş sekant alfa yazdım buna.
B C'yi buldum. Yani şurada beş sekant alfa var. Eksi yanına D C yazacağız. Şimdi D C'yi elde etmeye çalışalım. Alfa doksan, şuna beta yazsak alfa artı beta doksan olur. Burada doksan olduğu için şurada da alfa olur. Şimdi D C kenarını elde etmek istiyorum. Komşusunda da üç var. O zaman karşı bölü komşuyu düşünmeliyim. Yani alfanın tanjantını almalıyım. D C bölü üç. Şimdi D C'yi oradan çekersek arkadaşlar D C eşittir üç tane tanjant alfa olur. Öyleyse D C yerine de üç tan alfa yazdık. Yani cevabımız beş sekant alfa eksi üç tan alfa olmalıdır diyoruz. Evet, en sade hali bunlar, artık klasik oldu sorular. Kosekantı yazacağız yerine arkadaşlar. Kosekant yerine ne yazıyordum? bir bölü sinüs x. Sekant bir bölü kosinüs x. Tanjant sin bölü kos. Kotanjant da kos bölü sin. Şimdi arkadaşlar yukarıda payda eşitlersem hızlı bir şekilde cos x artı sin x bölü sin çarpı cos olacak. Burada payda eşitlersem sin kare x artı cos kare x, aşağıda da sin x çarpı cos x olacak. Şimdi bunları ters çevirip çarparsak arkadaşlar, şu aşağı boşluğa yapalım onu. Ee, isterseniz direkt yazıp sonra e, sadeleştirme işlemi yapalım. Sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x çarpı diyoruz. Paydayı yukarı yazdım. Sin x çarpı cos x bölü sin kare x artı cos kare x. Bunun zaten bir olduğunu biliyoruz. Şimdi şurada götürme işlemi yapıyorum bakın. Bunlar birbirini götürdüler. Şu ifadenin de ben bir olduğunu biliyorum. Öyleyse benim sonucum ne çıktı? Cos x artı sin x çıktı. Yani C şıkkı olmalıdır diyoruz. Diğer sorumuz. Şimdi bu soruda arkadaşlar birinciyi sinüs x parantezine alabilirsiniz, değil mi? Hemen yazalım bakın. Sin x parantezinde ne gelir oradan? bir eksi sin kare x gelir. Değil mi? Payda da kotanjant kare var. Onu da e, cos kare x bölü sin kare x yazalım. Çarpım durumundayız. <clears throat> Yukarıda arkadaşlar bir artı kotanjant kareyi de şöyle yazalım. Kos kare x bölü sin kare x yazalım. Aşağıda hala sinüs x dursun. Şimdi ee, şurada bir eksi sin kare x gördüğüm yere kos kare x yazayım arkadaşlar. Ve bunun paydasını yukarı alayım. Yani sin kare ile sinüs x'i çarpacağım. Dolayısıyla sinüs küp olacak o. Ve yanına da kos kare x yazdıydım. Aşağı indim. Kos kare x orada da var. Çarpı diyorum. Bu tarafta ise arkadaşlar şurada bir payda eşitleme yapacağım. Sin kare artı kos kare gelecek. Sin kare x artı kos kare x bölü sin kare x gelecek. Aşağıda payda da hala sinüs x var. Şimdi birinci aşamayı geçtik. Şurada gidenleri götürelim bakın. Kos kare ile kos kare gitti. Burasının da bir olduğunu biliyorum ben. Aşağı inecek o sin kare sin ile çarpılacak. Sin küp olacak dikkat ederseniz. Yani benim işlemim sonucu belli oldu aslında. Sinüs küp e, çarpı bir bölü sinüs küp oldu. Değil mi? Sonuç nedir? birdir diyoruz. Evet, bir yeni nesil tarz e, sorumuz var burada da. Bir füzemiz varmış. Saniyede beş kilometre yol alıyormuş. Bir saniyede beş kilometre yol alıyor. E, füze deneme atışında füze rampası şekilde görüldüğü gibi kırk üç derecelik açı yapacak şekilde kurulmuş. Şimdi bakın sinüs kırk üçü yaklaşık değer olarak bize vermiş adam. Alındığında füzenin altı saniye sonra, yani saniyede beş kilometre gidiyordu. altı saniyede altı kere beşten otuz kilometre gider bu füze yatayda. Yani şöyle yapalım mesela. Şurası otuz kilometre olsun. Buradan aşağı bir şey ineceğiz, değil mi? Burası doksan derece ve e, yerden yüksekliği bize soruluyor. Yani şurası x. Şimdi e, sinüs kırk üçü şöyle yazalım gençler bakın. Sinüs kırk üç eşittir sıfır virgül yedi yazmış ya. Onu yedi bölü on olarak düzenleyelim. Ve bizim buradaki sinüs kırk üçümüz x bölü otuzdur. Karşı bölü hipotenüsten. Bunu neye eşitleyeceğiz? yedi bölü ona. Bakın içler dışlar aldık. Cevabımız yirmi bir olmalıdır diyoruz. Başka bir yeni nesil tarz sorumuz arkadaşlar. Tarihi bir sütunun yüksekliğini ölçmek isteyen bir arkeolog elindeki gözlem aparatıyla sütuna A metre mesafeden bakmaktadır.
Ee, gözlem aparatın yerden yüksekliği B metre, sütunun en tepesini görmek için yatayla yaptığı açı alfa derecedir. Tarihi sütunun yüksekliği nasıl ifade edilir şeklinde bir soru. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Bir kere şu uzunluğumuz bizim B kadar. Bunu biliyoruz. Yani B ekleyeceğiz. Bizim bulmamız gereken yer ise şurası arkadaşlar. Bakın, şuraya kadar mesafe. Oraya X yazalım. Bu uzunluğumuz da A kadar zaten. Bu bir dik üçgen. Şimdi e, X ile A'yı birbirine bölen tanjant var değil mi? Tanjant alfa desek X bölü A yazarız. Karşı bölü komşuda. Öyleyse X'i çekelim oradan. Ne bulduk? A tanjant alfa bulduk. Zaten X'e B eklediğimizde biz ne buluyoruz? Yüksekliği buluyoruz. Öyleyse cevabımız e, A tan alfa artı B olmalıdır. A tan alfa artı B, yani E şıkkında var. Evet. Diğer sorumuz. Aşağıda birer kenarları çakışık dik üçgenler verilmiş. Hepsinin açısının x olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Bizden diyor ki A E B üçgenin alanının, A E B şuradaki alan, B C D buradaki alana oranı x türünden nedir acaba? Şimdi e, yine bir oran sorusu olduğu için arkadaşlar şu B C uzunluğuna misal bir yazalım. Tamam, B C'ye bir yazalım. Ya A B'ye de bir yazabilirdiniz. Çok sorun değil. Ben burayı tercih ettim. Buraya bir yazdım. Şimdi dik üçgende hipotenüs bir olduğu için x'in karşı kenarı sinüs x olmalıdır. Komşu dik kenarı da kosinüs x olmalıdır. O zaman bunu yazdım ve B C D üçgeninin alanı belli şu anda. Yazalım onu. Alan B C D neymiş? Sin x çarpı kosinüs x bölü iki. Yani dik kenarları çarpıp ikiye böldüm. Şimdi bana A B kenarı lazım. X'i gören x'in karşı kenarı bir ama A B kenarını bilmiyorum. O zaman karşı bölü komşuyu kullanayım orada. X e, eşi, e, tanjant x'i almam lazım karşı bölü komşu için, değil mi? bir bölü A B olmalı. Şimdi A B ile tan x'i yer değiştirelim arkadaşlar. Dolayısıyla A B uzunluğunu ne bulmuş oldum ben? bir bölü tanjant x.
Evet. Şimdi e, burada X açısını e, aslında A E kenarını ve E B kenarını bulmam gerekiyor ki e, onları çarpıp ikiye bölmem lazım. Şimdi A B'yi kullanarak bunları bulmaya çalışalım. Bakın. Şu an X açısının karşı dik kenarı A E'dir. Bunu hipotenüse böldüren e, trigonometrik oransa sinüs x'tir arkadaşlar. O zaman bunu bir yazalım. Sinüs x neye eşittir? A E bölü A B, yani bir bölü tan x'e. Tamam. Buradan e, ters çevirip çarparsak arkadaşlar A E uzunluğumuz A E çarpı tanjant gelecek. Onu da sinin altına aldım. Sinüs x bölü tanjant x geldi. Tamam. A E'yi buldum. Onu kutuya aldım. Şimdi aynı şekilde E B'yi yapayım. E B de x açısının komşu kenarının hipotenüsü oranını kullanalım. Ee, E B yani ne yapmam lazım? Kosinüs x'i almam lazım arkadaşlar. Komşu dik kenar E B, hipotenüste yine bir bölü tanjant x var. Yine ters çevirip kosinüsü bunun altına alırsam arkadaşlar, tanjantı kosinüsün altına alacağım. Yani E B uzunluğu şu çıkacak bakın. Kosinüs x bölü tanjant x. Bunu da E B olarak buldum. Şimdi A E ile E B'yi çarpıp ikiye bölmem benim üçgenin alanını bulmam demektir. O zaman yazalım bakalım. Ee, sinüs x bölü tanjant x çarpı kosinüs x bölü tanjant x bölü, şu an biz yukarıda A E B'nin alanını bulmuş olduk. Aşağıda ise şu var. Sinüs x çarpı e, şunun bir de bölü ikisi var arkadaşlar. Bölü ikiyi unutmayalım. Değil mi? Çarpıp böleceğiz bir de ikiye. Sinüs x çarpı kosinüs x bölü iki var. Şimdi bu bölü ikiler zaten birbirlerini götürdüler. Biz bu şekli ters çevirip çarptığımızda sin ve koslar çarpım şekilde birbirini götürecekler. Sonuç bize ne gelecek arkadaşlar? bir bölü tanjant kare x. bir bölü tanjant kare x nedir? Bunun yerine sin kare x bölü kos kare x yazarsam arkadaşlar, e, ters çevrilip döndüğünde kos kare x bölü sin kare x gelmiş olacak. O da nedir? Kotanjant kare x'tir. Demek ki benim cevabım Bursa olmalıdır diyorum. Evet. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Trigonometri karma testlerine devam edeceğiz. Hoşça kalın.